Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle ENS Biyoloji Soru Bankası çözümüne devam ediyoruz. Konumuz ekosistem ekolojisi. Test numaramız 1 arkadaşlar. Birinci sorumuza başlayacak olursak, temel ekolojik kavramların küçükten büyüğe doğru sıralanışını gösteren bir şeklimiz var. Buna göre X, Y, Z'nin hangisi olduğu sorulmuş. X bakın en küçük arkadaşlar. Sonra Y en büyük de Z hepsini kuşatmış. O zaman küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Komünite, biyosfer, ekosistem. Şimdi burada en büyük olan biyosfer olmalıydı. Z yerinde olmalıydı. Ondan dolayı bu yanlış olur. Evet, popülasyon en küçük. Popülasyonlar birleşince komünite oluşur. Komüniteye cansız çevre eklenince ekosistem oluşur. Bakın bu doğru sıralanmış bir vaziyette. Ekosistem büyük, popülasyon en küçük olmalıydı. Gitti. Popülasyon küçük tamam ama burada komünite ile ekosistem yer değiştirmeliydi. Biyosfer en büyük olmaz, en küçük değil arkadaşlar. Burada en küçük hangisi? Komünite. Bu başa, bu en sona gelmeliydi. Bu da yanlış olur. Cevap Bursa olarak bulunur. İkinci sorumuz A ve B komünitelerin kesişim bölgesi kümelerle şematize edilmiştir. A ve B komünitesinin kesişim yeri bakın şurası ekoton olarak adlandırılır. Burası için hangisi söylenemez demiş. Ekotonlar arkadaşlar canlı sayısının az olduğu ama tür çeşitliliğinin fazla olduğu alanlardır. Çünkü A komünitesinde diyelim ki toplam 10 tür canlı varsa, burada 20 tür canlı varsa, ekotonlarda arkadaşlar 30 tür canlı yaşayabilir. Fakat burada diyelim ki 100 tane birey, burada 200 tane birey varsa bakın burada 300 tane birey yaşayamaz. Ne yapar mesela? Burada 50 tane birey yaşayabilir. Neden? Çünkü dar bölge. Kavgalar, dövüşler eksik olmaz. Rekabet çok fazladır. Çünkü burası ekoton bölgesi, ılıman bölge gibi düşünün. Burası çok sıcak, burası çok soğuk, burası ılıman bölge. Herkes orada yaşamak ister. Onun için tür çeşitliliği fazla mıdır buralarda? Evet. Bireylerin çevre direncine gösterdikleri tolerans yüksek midir? Evet. Kavgalar, dövüşlere göre bakın dayanıklı bireyler burada yaşayabilir. Birey sayısı A ve B komünitelerine göre daha azdır. Evet, birey sayısı bakın az demiştik ama çeşitlilik fazlaydı. Madde döngüleri de hızlı gerçekleşir. Çünkü ılıman bölge olduğu için ne yapılır? Ölen canlılar daha çabuk mesela toprağa karşı daha çabuk çürürler. Sirkülasyon daha hızlı olur. Burada yaşayan bireylerin çevreye uyum yetenekleri düşük değil arkadaşlar. Tam tersi yüksektir ki zaten burada ne yapmış bunlar? Yaşamayı başarmışlardır. Üçüncü sorumuz ekosistemin biyotik faktörlerinden olan üretici, tüketici ve ayrıştırıcı için arkadaşlar 1, 2, 3 öncülleri verilmiş. Doğru eşleştirmesi hangisi diye sorulmuş. Ölü dokuları ve organik atıkları parçalayarak beslenen canlılar arkadaşlar ayrıştırıcılardır. İnorganiklerden organik madde oluşturanlara biz üretici diyoruz. Hayvan bitkileri yiyerek besinleri dışarıdan hazır olarak alan canlılar ise tüketici organizmalardır arkadaşlar. Buna göre A2 olacak.
B 3 olacak. C de 1 oluyor bakın. Cevap Adana olarak bulunmuş oldu. Dördüncü sorumuz. Paragrafta yer almamış olan cansız faktörü soruyor bize. Ekosistemdeki canlılar <clears throat> için gerekli olan enerjinin kaynağı güneştir. Bakın ışıktan bahsettik. Güneş ışınlarının etkisiyle yeryüzünde ısı değişimleri gerçekleşir. Nem, bakın sudan bahsediyor. Yağış, yine sudan bahsediyor. Rüzgar, bakın hepsi bunların ve sıcaklık, bakın sıcaklıktan da bahsetmiş. Beraber bunlar ne yapıyorlar? Atmosferik koşulların ortalaması demiş. Bakın iklimden bahsediyor. Önemlidir demiş. Karasal organizmalar için en önemli olan faktörlerden yağış, sudan bahsediyor yine. Canlının dağılışını etkiler demiş. Bakın burada mineralden hiçbir şekilde arkadaşlar ne yapmıyor? Bahsetmiyor. Devam edelim. Beşinci sorumuz. Hangisi ekosistem değişikliklerinin olası olumsuz sonuçlarından birisi değildir diyor. Doğal kaynakların yok edilmesine yol açar. Olumsuz sonuçlarından bir tanesi ekosistem değişiklikleri. Bakın ne yapabilir? Bu şekilde doğal kaynakları yok edebilir. Dengeyi bozabilir. Çeşitliliği azaltabilir. Hava kirliliğini de artırabilir. Fakat tarıma elverişli toprakların genişlemesi iyi bir şey. Yani ekosistemlerin değişmesi olumsuz sonuç demiş. Ve bu olumlu sonuç arkadaşlar ki böyle bir olumlu sonuç zaten kolay kolay olmaz. Cevap deniz olarak bulunur. Ototrof canlılar hangisine göre ikiye ayrılıyorlar arkadaşlar diye sorulmuş. Şimdi bunlar kullandıkları enerji kaynağına göre ya ışık enerjisi kullanıyorlar ya da inorganiklerin oksitlenmesiyle açığa çıkan kimyasal enerjiyi kullanıyorlar. Yani biz bunları kullandıkları enerji kaynağına göre ne yapıyoruz? Sınıflandırıyoruz arkadaşlar. Pigment çeşidi diyor. Zaten pigment fotosentezde var. Klorofil pigmenti. <clears throat> Sorulan ışık miktarı ışık fotosentezle ilgili. Ürettikleri oksijen miktarına göre bir sınıflandırma yok arkadaşlar. Zaten atmosfere fotosentez yapanlar veriyor. Kemosentez yapanlar üretse bile atmosfere vermiyorlar ki miktarına göre böyle bir kıstasımız yok. Kullandıkları CO2 miktarına göre yine CO2 kullanmak ortaktır ama bunun miktarı yine değişebiliyor. Fotosentetik olan canlı veya kemosentez yapan canlı şu kadar kullanılır. Öyle bir kriterimiz yok arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Ototrof beslenme ile ilgili bazı denklemler verilmiştir. Bakın bu X canlısı ne yapmış? İnorganik maddeden ışık ve klorofil yardımıyla organik madde oluşturmuş. Yani bu fotosentezi ifade ediyor. Bu da bakın oksidasyonla açığa çıkan enerjiyle organik madde üretmiş. Bu da kemosentezi ifade ediyor. Buna göre hangisi olamaz diye sormuş.
Fotosentez yapan canlı çınar ağacı olur, öglene olur, yeşil alg olur, siyanobakteriler olur. Mantarların hepsi heterotroftur. Ya saprofit, ayrıştırıcı ya da parazit olarak yaşıyorlar. Fotosentez yapan türü yoktur. Cevap Edirne olacak. Kemosentez yapan nitrit, demir, nitrat bakterisi, kükürt bakterisi, siyanobakteriler fotosentez yapıyorlar. Aslında bakın bu da yanlış olarak verilmiş ama mantar zaten direkt olarak bizi ne yaptı sonuca götürmüş oldu arkadaşlar. 8. sorumuzdayız. Holozoik canlı ve beslenme çeşidi eşleştirmelerinden hangisi yanlış diye sorulmuş. Şimdi holozoik demek et, ot, hem et hem ot yiyen canlılarla ilgili. İnsanlar hepçildir, hem et hem ot yer. Ayı etçil demiş arkadaşlar. Ayı da hepçil olmalıydı. Tavuklar hepçildir. Atmaca kuş et yiyor, etçil. Tavşanlar da yine ot yiyorlar. Otçul arkadaşlar. Cevap Bursa olarak bulunur. 9. sorumuz hangisine bakılarak canlının beslenme şekli belirlenemez demiş. Ölü bitki ve hayvan atıkları hücre dışında sindiriyorsa canlı bu ayrıştırıcıdır. Çevre koşulları değişimine toleransı az olan canlı. Şimdi bu dayanıksız bir canlının ben beslenmesini nereden bileceğim buna bakılarak arkadaşlar bilemem. Ama inorganik maddeyi oksitleyen canlı kemosentez yapıyordur. Güneş ışığını klorofille soğuran canlı fotosentez yapıyordur. Gelişmiş sindirim sistemine sahip olan canlı da holozoik besleniyordur. Et, ot, hem et hem ot yiyordur arkadaşlar. O zaman cevap ne oldu? Bursa olarak bulunmuş oldu. 10. ve son sorumuz hangisi saprofit yani çürükçül bir canlının faaliyeti sırasında gözlenmez diyor. Glikozu azaltır, bütün canlılar azaltıyor zaten, kullanacak sonuçta. Atıkları parçalar, bunlar zaten yok ederler ayrıştırıcı olmaları hasebiyle bunu da yaparlar. İnorganik maddeyi bu şekilde kendileri solunum yaparak bir normal insanlar gibi, diğer canlılar gibi açığa çıkartabilirler. Karbondioksit miktarını azaltır demiş. Şimdi saprofit yapan, çürükçül olarak yaşayan bir canlı karbondioksit kullanmıyor ki bunu azaltsın. Fotosentez veya kemosentez yapanlar bunu yapabilir. Oksijeni de azaltmış. Evet, bunlar da oksijenli solunum yapıyor. Ökaryot mitokondrisi var sonuçta. Bu da olabilir. Ama cevap Denizli olarak bulunur. Bakın bunu fotosentez veya kemosentez yapan canlılar ne yapabiliyor arkadaşlar? Gerçekleştirebiliyorlar. Evet, bu testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. Bir dahaki derslerimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.